var. Her Musa'nın bir Firavun'u var. Maksat ne o Firavun'dur ne o Musa'dır. Yani her dalalete gidenin bir hidayete isteyeni var. Bu manayladır. Biz de bunu misal olarak söylüyoruz. Kalu Rabbena, o Firavun'a tabi olan Kıptiler derler ya Rabbi. Bu muhakemeden sonra men kaddeme lena haza, bu hali bize takdim eden, bize delalet eden, bizi bu küfre sevk edenlere fezidhu azaben dı'fen finnâr. İki kat azap verir. Bir azap zaten kafirdir, iman etmedi. Bir de azap bizi sevk etti. Dâlu mudil. Dâlu mudil olduğu için iki kat azap ver ya Rabbim onlara diyor. Bu mevzu bitiyor. Dı'fen da muzaaf. Muzaaf. Zayıf değil, muzaaf. Şimdi ve kâlu mâ lena, şimdi o Firavuniler, Firavun'un etbaları, Kıptiler yani. Bakıyorlar ki Müslümanlar yok oralarında. Yani dünyada onların sühriye istihza ettiği müminler yok. Hepsi Firavun'un meşrebinde olan adamlar. Kendi kendine diyorlar mâ lena, ne oldu bize? Eyyü şeyin lena yani? La nera ricalen. Görmüyoruz bir takım insanları ki kunna naudduhum minel eşrar. Biz dünyadayken onları fena bilirdik. Dinimize muhalif din değildiler. Biz ona muhalif bilirdik. Onları hakaret ederdik. Ettehaznâhum sühriyen. Meskara ederdik. Neydi o meskara ettiğimiz adamlar, hocalar, alimler nerede? Arıyorlar yani. Dünyada meskara ettik falan burada yok yanlarında. Sonra acaba onların dünyada dediği gibi iyi bir yere mi gittiler yahut da cehennemin içindedir biz görüyoruz. Emzâgat anhumul absâr. Gözler meyletti onları görmüyoruz. Acaba onların dünyada dediği gibi bir yere gittiler, iyi bir yere mi gittiler? Yahut o değildir de gözler meylediyor da bunları görmüyoruz. Nerede bunlar? Böyle diyorlar. Şimdi bu muhakemeyi beyan etmek için Halık-ı Kâinat buyuruyor ki bu zaten inne zâlike le hakkun tehâsumu ehlin nâr. İnne zâlike bu sözler, yani baştakilerin berikilere, berikilerin baştakilere böyle söz söylemesi le hakkun sabittir. Vakı olacaktır. Tehâsumu ehlin nâr. Ehli cehennemin bu muhasumeti birbirine söylemeleri vakıadır. Şimdi vahdet-i ilahiyeden, peygamberlerden bahsetti. Şimdi bahsettikten ise ehli cennetin nimetleri, ehli cehennemin azabını beyan buyurduktan sonra Nübüvvetin takririne geçiyor. Kul innema ene munzirun. Ey Habibim Ekmel Resul sallallahu aleyhi ve sellem, onlara böyle tebliğat yap. Ben Allah'tan münzir, inzar edici, mübeşşirle beraberdir. Allah'tan gelmiş bir peygamberim. Ben de sizin gibi insanım. Beşerim, yerim, içerim, baba, evlat sahibiyim. Ama farkımız bu. Allah-u Teala bu vazifeyi bana verdi. Münzirun, Allah'a asgar edenleri azabıyla korkuturum. Mübeşşirin, birbirine mutlaka mübeşşir de vardır. İman edenleri de cennete tebşir ederim. Benim vazifem bu. Yoksa ben beşeriyetin fevkinde değilim. وَمَا مِنْ اِلَٰهٍ اِلَّا اللّٰهِ. Size de düşen, söylemenizin lazım gelen budur ki tevhid-i ilahiye. وَمَا مِنْ اِلَٰهٍ اِلَّا اللّٰهِ. Bir ma'bud, bir maksud, bir mevcud yok. Ancak Allah'dır. El-Vahidul Kahhar. Vahiddir sıfatında, hükmünde, kahhardır istemediğine küfürde bulunan. Sıfat-ı ilahiyenin bir kısmını söylüyor. Zaten vahdettir maksat. Rabbü's semavati vel ardı. Semavat ve ardı, yukarı ve aşağı yoktan var eden O'dur. Ve mâ beynehuma. Semavat ve ardın arasındaki mahlukatı yoktan var eden O'dur. El azizu galiptir. Aziz, mağlup olmayan galip. Galiptir emri el-gaffar. İstediği kimseyi evliyalarının da mağfiret eder kusurlarını. Buyuruyor ki Kur'an-ı Azimüşşan hakkında, bak bu uluhiyet hakkında. Bir de Kur'an hakkında, Kur'an-ı Azimüşşan. Kul huve nebe'un azimun. Ey Habibim, Allah-u Teala'nın birliği, vahid-u kahhar olduğu, Halik-i semavat ve ard olduğunu bildirdikten sonra bir de onlara söyle huve nebe'un azimun. Bu Kur'an Allah'tan gelmiş büyük bir nebe haberdir size. Hakkı hakikati cami bir haberdir. Size lütf-i ilahidir gelmiş. Entüm anhu mu'ridun. Mu'ridun. Halbuki siz araz ediyorsunuz, iman etmiyorsunuz. Akli başında olan kendine iyiliği arzu eder ve arar bulur. Bu Kur'an-ı Azimüşşan Allah'tan size azim bir haber, azim bir nimet gelmiş. Fakat entüm anhu mu'ridun. Cehaletinizden dolayı araz ediyorsunuz, iman etmiyorsunuz. İman etmeme yeri de yok. Bu Kur'an'dan ben sizin söylediğimi kendim söylemiyorum. Kur'an'dan söylerim, vahiy ilahi olur. Bak Mezar olarak buyuruyor. Aranızda büyüdüm, 40 yaşına kadar tahsil etmemiş bir peygamber, işitmemiş, okumamış, kitap okumamış, mutalaa etmemiş, bir yerden malumat almamış. 40 seneye kadar da onların arasındaymış böyle. Ondan sonra birdenbire ne beyan etti? Ulûm-u evvelin ve ahirini Allah bildirdi. Böyle vahiysiz olur mu? Madem ki hoca görmemiş, sefere gitmemiş, okumamış, bu malumatı nereden geldi? Elbette vahyinin bir cevatıdır diyor. Bak, mesela evvelinden söylüyor ta Adem Aleyhisselam'a. Kıyamete kadar da ahval beyan ediyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da bu mezkur ve bunu size bildiriyor. Bu vahiyden başka bir şekilde anlaşılmaz bu. Çünkü ne kitap var, ne okumak var, ne bildiren var, ne hoca var, ne anlamak var. Öyleyse anlamalıyız ki bu ancak vahiy ilahidir diyor. Ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'lâ. Ma kâne liye min ilmin. Bana hasıl olan ilim bil mele'il a'lâ yehtasimûne. Mele cemaat, milyon dolu demek. A'lâ yukarı. Mele-i a'lâ meleklerin cemaati. Meleklerin cemaati İz yehtasimûne husumet ve mukabele ederken Allah ile beraber bu mevzuyu tezekkür ederken ben orada değildim ki ve bir malumat da yok. Demek ki oradan geldi bu. Onu beyan ediyor. En yuha ileyye, bu malumat Kur'an-ı Azimüşşan'da bana gelen malumatı ve benim size söylediğim bu in yuha ileyye, yani ma huve illa yuha ileyye, bana vahiy olmuş Rabbimden, illa ennema ene nezirun mübin. Çünkü ben nezirun mübin, mübin olan, beyinül inzar olan bir peygamberim. Allah'tan bana vahyedildi. Ben de sizi söylerim, size söylerim. Misali beyan ediyor, izah ediyor. Yani ben orada değildim. Meleklerle Allah'ın arasında cereyan eden bu muameleyi. Olmadığım gibi Kur'an okumadım, yazmadım, tahsile çıkmadım, hoca görmedim, işitmedim bir şey. Allah'tan bana vahyedildi, size söylerim. İzkâle rabbuke lil melâiketi. O zaman dedi ki Allah Celle Celaluhu melaike-i kirama emretti ki Sure-i El-Bakara'nın başında geçiyor tafsilat. Buyurdu inni halikun beşere, inni halikun beşeren min tin. İnni ben halikun halk edeceğim. Beşeren bir insanı min tin toprakta. Allahu Teala meleklere emrediyor. İnni cânun fil ardı halifeten. Orada öyle. Bir beşeri halk edeceğim insan, insandan topraktan halk edeceğim. Benim emri ilahiyemi yeryüzünde Dağıtacak ve tebliğ edecek. O beşeri halk ettiğim zaman feyza sevveytuhu, ne zaman ki onun halkını tamam ettim, vücudunu tamam ettim. Ve nefektu fihi min ruhi, ruhumdan nefhettim. Ruh nedir evvela? Ruh latif bir cisimdir ki insan onunla hayat bulur. Ruhun şekli kıyafeti aynen bir insanın şekli.